Çok değil, daha düne kadar yere serdikleri banknotların üstünde yatıyorlardı. Ancak içinde yüzdükleri o paraları alın teriyle değil, kandırdıkları kurbanlarından almışlardı. Bu nedenle de yaptıkları sefa uzun sürmedi.
Dolandırıcılar bir değil, iki değil, onlarca kişiyi aynı yöntemle kandırdı. Kurbanlarına bir küp dolusu altın sikke bulduklarını ve onları da ellerinden çıkarmak için ucuza satabileceklerini söyledi. Son kurbanları da Nevzat Dinç oldu. Dinç'i arayan dolandırıcılar onu eskiden beri tanıdıklarını, güvendiklerini ve buldukları altın sikkeleri de bir tek ona satabileceklerini söyledi.
Çil çil altınların hayaliyle Kocaeli'den Saray'a gelen Dinç dolandırıcılara otuz bin lira verdi. Altın olduğunu düşündükleri sikkeleri aldı. Ancak gerçeği bozdurmak isterken anladı. Altın sikkeler sahteydi. Maddi değeri yoktu.
Nasıl dolandırıldınız?
Bayağı kendi elimize biraz da aptallık yani.
Nevzat Dinç yalnız değildi. Aynı yöntemle onlarca kişi dolandırılmıştı. Polis gelen şikayetler üzerine şebekenin peşine düştü. İçlerinden biri de sabıkalıydı. Dinç'in verdiği eşkalle uyuşan dolandırıcı gözaltına alındı.
O da suçunu itiraf etti. İşbirlikçilerinin adını verdi. Dört kişilik dolandırıcı çetesi yakalandı. Polis zanlıların cep telefonlarını inceleyince bu fotoğraflarla karşılaştı. Dolandırıcılar kurbanlarından aldıkları paraları yere serip keyif çatıyordu. Kurbanlarının içi yanarken onların rahatı yerindeydi.
Neden dolandırdınız?
Dolandırıcıların son kurbanı Dinç şebekeyi çökertti. Ancak otuz bin lirasını kurtaramadı. Adliyeye sevk edilen zanlılar paraları çoktan harcamışlardı.